Partikül Matematik kanalından herkese selamlar. Ben Melih hocanız. Evet, sekiz kere dokuz kampının tam olarak yedinci dersinde yeniden beraberiz. Artık mantık konusunu bitirdik. Kümeler konusuna başlıyoruz. yedinci ve sekizinci dersimiz kümeler olacak ve e, kümeleri bitirmeyeceğiz ama oldukça fazla ileriye gideceğimizi de söyleyebilirim. Hepsini zaten bitirmemeniz gerektiğini, daha doğrusu çok fazla ileriye gitmemeniz gerektiğini daha önceki videolarda zaten anlatmıştım. Biliyorsunuz yeni bir dönemdeyiz. Uzaktan eğitimler vesaire ve yirmi bir Eylül'de de biliyorsunuz sizin kademeniz açılması beklenen sınıflar arasında değil. Dolayısıyla yirmi bir Eylül'den çok çok daha geç bir tarihte açılabilir dokuzuncu sınıflar ve e, dolayısıyla da kümeler konusuna oldukça uzun bir süre, süre sonra başlayabilirsiniz. E, bu yüzden de oldukça fazla ileriye gitmenizin de çok bir anlamı olacağını zannetmiyorum. Dolayısıyla yeteri kadar ilerleyeceğiz ve onun da e, sonrasında bol soru çözmeye başlayacağız. Yani e, zaten bu sene, yani dokuzuncu sınıfta yeni olarak göreceğiniz iki konu vardı. Birincisi mantıktı, ikincisi kümeler. Kümeler konusunda ve mantık konusunda yeteri kadar bir seviyeye gelin. Bence bu kafidir. Onun üstüne zaten diğer konularda çok çok zorlanacağınızı zannetmiyorum. Tabii ki de diğer konularda oldukça fazla önemli ve derinleşen konular ama bunların hepsinin üstesinden yıl içerisinde gelebiliriz. Bunun için ama biraz e, hani o yıl içine açıkçası bir gözlemlememiz gerekiyor. Eğitim nasıl olacak? İşte uzaktan eğitimle, yüz yüze eğitimle vesaire bir müfredatı da biraz beklemek istiyorum açıkçası. Çünkü biliyorsunuz azaltmalar, seyreltmelerden bahsediliyor. Bu yüzden e, var olan, kesin olan konularımızda kendimizi oldukça iyi yetiştirelim. Onun dışında üstüne eklenecek her şeye zaten zamanı gelince karşılığımızı veririz. Yani onları da hallederiz. Hiç merak etmeyin. Kampımız devam ediyor. sekiz kere dokuz kampı bu kamp, yani sekizinci video ile birlikte bitecek. sekizinci ders ile birlikte bitecek ve onun sonrasında soru çözümlerine başlayacağız. Dolayısıyla bu videoları kaçırmak istemiyorsanız kanalımıza eğer değilseniz abone olmayı unutmayın ve tabii ki de videoyu beğenerek bizlere destekte bulunabilirsiniz. Artık hazırsanız sekiz kere dokuz kampının yedinci dersi başlıyor. Evet, öncelikle ne anlatacağız? Tabii ki de kümelerin ne olduğundan bahsedeceğiz. Çünkü dediğim gibi ilk defa görüyorsunuz. Bir tanımlayarak başlayalım diyeceğim ama ilk cümle çok e, ironi içerecek. Küme kavramının belli bir tanımı yoktur. Evet, küme dediğimiz şeyin aslında net, spesifik bir tanımı yoktur. Nedir peki küme? Varlıkların iyi tanımlanmış bir grubudur diyoruz. Yani aslında Kümelenmek diye bir tabir vardır ya. Burada işte tam olarak bunu kullanacağız. Bunu biraz daha matematikçe kullanacağız. Mesela futbol liglerinde hani biraz yatkınsanız, futbolla aranız iyiyse hani kümede kalma mücadelesi filan derler. İşte o ne demek? O belli grubun içerisinde kalmak demek. Yani iyi tanımlanmış bir grup var. O gruba işte küme diyoruz gibi de aklınıza e, gelebilir, tanımlayabilirsiniz kafanızda. Fakat hiç acele etmeyin. E, ilk defa gördüğünüz konu ilerleyen dakikalarda daha iyi anlayacaksınız. Bu grubu oluşturan varlıkların, bakın burası çok önemli, herkes tarafından, herkes tarafından aynı algılanabilecek şekilde ve netlikte tanımlanmış olması gerekiyor. Yani sana göre bana göre yine burada yok. Hani o mantık konusunda da önerme nedir diye anlatmıştık ya, kesin ve net bir tanım gerekiyordu. İşte kümelerde de bu şekilde. Bir kümeden ben size bahsediyorsam sen de aynısını anlayacaksın, ben de aynısını anlayacağım ve izleyen herkes aynı şeyi anlamak zorunda. Peki gelin partikül bilgilerimize bakalım. Küme dediğimiz şey budur işte. Hani bir topluluk. Kabaca aslında bu şekilde ifade edebiliriz. Kümeyi oluşturan varlıkların her birine kümenin elemanı diyoruz. E, bu basit bir şey. Bunu aklımızda tutabiliriz. Kümeleri nasıl gösteriyoruz? Büyük harflerle ifade ediyoruz. Yine bu da aklınızda olsun. Küçük harfle küme göstermiyoruz. Küçük harfler eleman oluyor genelde içeride. Şimdi mesela bir A kümesi diyelim. Hani büyük harfle de gösterdik ya. A kümesine ait X elemanını, o kümenin elemanı olduğuna dair bir işaret var. O da şu e, euro mu avro mu diyorsunuz. <laughs> Oradan aklınıza gelebilir. Onun işaretine çok benziyor. Hani şöyle yapılıyor ya. E, paradan aklınıza gelsin bak. Yakalıyorum en hassas noktalarınızı şeklinde yazılıyor ve X elemandır A şeklinde de okuyoruz. Ve e, eğer kümenin elemanı değilse de eleman işaretinin üstünü çiziyoruz. Matematikte en sevdiğim e, yöntemlerden biri. Yani elemanıysa eleman yazıyoruz, değilse üstünü çiziyoruz. Ekstra bir sembole gerek duymuyoruz yani. Ve X elemanı değildir A'nın diye okuyoruz. Bu da tamam. Üçüncüyü de hallettik bence. Kümede bir elemanı, işte en hassas yere geliyoruz. Bakın buna iki üç yıldız koyabilirsiniz. Yalnızca bir kere yazacağız. Bakın bu çok hassas ve önemli. Neden? Çünkü matematikte genel olarak israfı sevmiyoruz. Ya bir kere yazdın onu işte, tamam orada var. İkinciyi bir daha yazmak yok. Tamam, bir kere yazacağız. Mesela e, ilerleyen örneklerde gelecek karşımıza ama onun dışında bir örnek düşünelim. Mesela Manisa. Manisa kelimesinin e, harflerinden bir küme oluştur dediğimde ben sana işte şimdi orada ne var bak, iki tane A harfi var ya, ikisini birden yazmıyorsun, bana bir tanesi yetiyor. Tamam. İsraf? Hayır.
Devam ediyoruz. Küme içindeki elemanların yer değiştirmesi kümeyi değiştirmez. Bu da e, diğer önemli bir özellik diyebiliriz. Önceki kadar önemli olmasa da. Yani yerlerini değiştirebiliyorsunuz. Çünkü sıralama kümelerde hiç önemli değil. Tamam. Sırayla yazma diye bir derdimiz olmayacak. Bir de eleman sayısından bahsedeceğiz. Yani üç tane mi, beş tane mi, on tane mi diye. Bunu da gösterirken e, küçük s harfiyle gösteriyoruz ve kümenin de ismini mesela A kümesi, B kümesi parantez içinde yazıyoruz. S A ya da S A diyelim veya daha az nadiren kullanılan, burada N yazmışım ama özür diliyorum, onu M olarak değiştirin. Hani niye M yapmadım? İşte egoist öğretmen kendi isminin baş harfiyle konu anlatıyor bize demeyin <laughs> diye e, öyle bir şey yok tabii ki de, yanlış yazılmış. M harfiyle yazacağız, tamam, N değil. M A şeklinde de gösterebiliriz. Yani şurada yukarıda gösteriyorum, S A veya e, M A şeklinde kümeleri, eleman sayılarını tanımlayabiliyoruz. Tamam. Bu da aklımızda olsun. E, ilk sayfa olarak kümeleri şöyle bir kabaca işledik. Detaylarına da biraz baktık ve ne yapalım? Biraz örnek yapalım. Örneğimize neyle başlayacağız? Aynı mantık konusunda olduğu gibi önerme mi değil mi diyorduk ya. Burada da küme mi değil mi? Bunu çok iyi kavramanız gerekiyor. Hemen başlayalım. ikiden büyük rakamlar küme midir bir düşünelim. Şimdi net tanımlanmış mı? Sen ve ben aynı şeyi anlıyor muyuz? Bir buna bakalım. E ikiden büyük rakamlar dediğimizde kimler vardır? üç vardır, dört vardır, beş, altı, yedi, sekiz ve dokuz vardır. Başka var mı? Yok. E bunu sen de aynı tanımlamak zorundasın. Zaten hani teknik olarak budur bunun doğru cevabı. Benim için de aynıdır ve dünyadaki herkes için aslında ikiden büyük rakamlar sadece bunlardır ve o zaman gördüğünüz gibi çok iyi tanımlanmış, net tanımlanmış. Bu yüzden buna biz küme diyeceğiz. E, iki basamaklı doğal sayılar. Şimdi iki basamaklı doğal sayılar çok fazla. Tabii ki de bunun hepsini yazmayacağım ama nedir mesela on, on bir, on iki şeklinde doksan dokuza kadar giden doğal sayıları yazabiliriz. Sen ve ben aynı şeyi anlıyor muyuz? Bence anlıyoruz. İşte ortak noktada buluşabiliyoruz ve hatta dünyadaki herkes de bunu böyle anlar. İki basamaklı doğal sayılar on, on bir, on iki diye devam edip doksan dokuzda biten sayı grubudur. Bir küme, bak grup dedim zaten, bir küme belirtir o zaman. Net bir şekilde tanımlanmış kümedir. En güzel yemek. Sana göre ney? Bana göre ney? Bu arada yazın ya, merak ettim. En sevdiğiniz yemek. En güzel yemek. Bakın yorumlarda da yazacaksınız. Herkesin farklı çıkacak değil mi? O zaman biz buna kesin bir küme diyebilir miyiz? Hayır. Net bir şekilde tanımlanmamış. E, en sevdiğim çiçek, bunu da yazabilirsiniz. Matematik kanalının videosunun yorum kısmında işte ben İmam Bayıldı'yı seviyorum hocam, ben en çok makarnayı seviyorum şeklinde, ben en çok pizzayı seviyorum diye yorumlar görünce insanlar şaşırabilir. Bunu geri aldım. Bunu yazmanıza gerek yok. Ama en sevdiğim çiçekte de yine aynı şeyi yaşayacağız değil mi? Kesin net bir cevabı yok. Yani sana göre, bana göre, herkese göre farklı bir cevabı var deyip bunu da yine küme değildir diyebiliriz. Küme değildir ve Bu tarz örneklere devam edelim, iyice aklımıza otursun. Şimdi tik atacağız, yine devam ediyorum. Türkçemizdeki sessiz harflerin kümesi. Sessiz harfler işte B, C, D ve öyle gidiyor. E bunları yine sen ve ben aynı tanımlayabiliyor muyuz? Evet, tanımlıyoruz. O zaman çok net bir küme belirtir diyebiliriz. Zaten e, burada bir enteresan kelime var değil mi? Kümesi demiş zaten değil mi? Bugün yağmur yağabilir. E, kesin mi? Net mi? Hayır. O zaman iptal ediyoruz. Küme değildir tabii ki de. Küme belirten bir cümle değildir. Sınıfımızdaki gözlüklü öğrencilerin kümesi net bir kümedir. Bunu da kümeye dahil edebiliriz. Çünkü tanım olarak net verilmiş. Sınıfımdaki gözlüklü öğrenciler kümesi. Şimdi burada tabii şunu diyeceksiniz. E hocam benim sınıfta gözlüklü bir öğrenci yok. Olmayabilir. İşte ona da ne diyoruz biliyor musun? Boş küme diyoruz. Ama diğer dersin konusu. Devam. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki sayılarından bazıları. Bak yani e, cümlenin gidişatında bile bir ben küme değilim diye haykırma var değil mi? Hani bazıları, hangileri, üç, beş hangisi? üç de yokmuş, beş de yokmuş gerçi. iki, dört ya da sana göre on, on iki mesela hiç kimseye göre net bir cevabı yok. Dolayısıyla küme belirtmez. En sevdiğim müzik çeşidi yine tabii ki de küme belirtmez. Sana göre bana göre farklı cevaplar verebiliyoruz. D harfi ile başlayan illerimiz. İşte Denizli, Diyarbakır vesaire. Bunları yazabiliriz değil mi? Net. D harfiyle başlayan zaten seksen küsur ilimiz var biliyorsunuz. D harfiyle başlayan illeri de net bir şekilde nokta atışı yazabiliriz. Dolayısıyla kesin net bir şekilde küme belirtir. Atatürk kelimesindeki harflerin kümesi de yine nettir. Zaten kelime grubumuz belli. Oradaki harfleri net bir şekilde yazıp küme oluşturabiliyoruz. Ve bence artık küme kavramı kafamızda oturmuştur diye düşünüyorum. Gelelim kümelerin gösterimine. Bugün biraz daha yoğun bir ders yapıyoruz. Sizi böyle bilgi bombardımanına tutuyorum ilk defa işlediğimiz için. Şimdi aslında kümeler zor değil. Gittikçe zaten daha da kolay olduğunun farkına varacaksınız. Sadece tabii ki de yabancısınız, ilk defa görüyorsunuz. Ee, ilk adımlar için biraz daha tane tane işlemeye çalışacağım o yüzden. Şimdi kümenin elemanlarının sıralama dikkate alınmadan, bakın daha önce söylemiştim, sıralama önemli değil. Ee, şu iki parantez biçimindeki küme parantezi diyoruz biz onlara. İçine aralarına virgül konularak yazılmasına liste yöntemiyle gösterime denir. Şimdi birincisi, bu sayfa için bahsedeceğim ilk konu şu. Ee, şu arkadaşı iyi tanıyın. Küme gösterimi. Şimdi e, şu parantezdir bakın. Bunu küme belirtirken kullanamıyoruz. Kullanmıyoruz. Yanlış olur. Dolayısıyla elinizi lütfen alıştırın. Fark etmez ama şöyle hani şu şekilde bile yapsanız böyle zikzaklı bir işaret yapmaya çalışın küme belirtirken. E, şöyle bir işaret açıyoruz ve onu aynı şekilde kapatıyoruz. Gördüğünüz gibi ben de iyi yapamıyorum. Zaten e, Ömrü hayatım boyunca bunu da düzgün yapabilmiş değilim. O yüzden siz de düzgün yapmak zorunda değilsiniz ama dediğim gibi şöyle e, zikzaklayarak dahi olsa yapın. Çünkü normal parantez yanlış oluyor, söylemiş olayım. Şimdi gelelim liste yöntemine birkaç örnek vermeye. Mesela ne, ne olsun? A kümesi olsun. Şimdi ben A kümesini tanımlıyorum. Daha doğrusu tanımlamıyorum da bir A kümesi yazacağım. Küme parantezimi açıyorum. Bak parantez değil. Küme parantezi diyoruz buna. Açtım. Şimdi ne yazayım? Mesela A harfi olsun, B harfi olsun, E harfi olsun. E, hep harflerden mi gideceğiz? Mecbur muyuz buna? Hayır. Araya iki tane de sayı sıkıştıralım. iki olsun, beş olsun. E, bir de mesela hep aynı şey mi olacak? Harfler, sayılar. Hayır. Bir tane de sembol çakalım oraya. Yıldız olsun. En iyi onu yapabiliyorum çünkü. Bir tane de yıldız koydum. Ee, devam edelim mi? Bir tane de üçgen koyabiliriz mesela. Fark etmez. Böyle e, gidebilir ama kümemizi de ne yapmamız lazım? Tabii ki de kapatmamız lazım. Bitince kapıyı kapat. Mecbur yani. Kümenin başı sonu belli olmak zorunda çünkü. İşte size A kümesini tanımladım. Hatta gelin bir ekstraya kaçalım burada. A kümesinin eleman sayısını da yazalım. Ne yapıyorduk? S harfiyle başlıyorduk. Parantez içinde kümenin ismini yazıyorduk. Eşittir diyoruz. Şimdi S A demek, S A demek yani e, eleman sayısını söylüyorum demektir. O yüzden bana bir sayı söylemek zorundasınız. E, sayalım hadi bakalım. İlkokul sayması yapıyoruz. Kalemimizi siyah yaptık. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane var. O zaman E, S A eşittir yedi diyeceğiz. Yani A kümesinin eleman sayısı yedidir diyeceğiz. Bu kadar. Gördüğünüz gibi liste yöntemi neymiş o zaman? Araya e, virgül koyarak devam etmekmiş. Yani elemanların arasına virgül koyacağız. Peki hocam illa da böyle hani tek sembol, tek harf, tek sayı mı olmak zorunda elemanlar? Hayır, öyle bir şey yok. Mesela B kümesi yapalım. Ee, ne olsun? Birkaç tane il yazalım. Ee, nedir illerimiz? Bir tanesi memleket torpili olsun. İzmir'den başlayalım. Ee, Ankara olsun mesela, ikinci elemanımız Ankara. İşte üçüncüsü de ne olsun? Bursa olsun atıyorum gibi. Ee, üç tane yaptım ve kapatıyorum. Benim kümem bitti diyorum ve kümenin kapanma parantezinde koydum. B kümesinde tanımladım. İzmir, Ankara ve Bursa. üç elemanlı bir kümeymiş. Yani S, B tabi bu sefer A değil. B eşittir üç diyorum. Geçiyorum. Şimdi ikinci gösterim şekline geldik. O da Venn şeması. Bu daha e, değişik bir yöntem. Kapalı bir eğri içine, bir kapalı havuzun içerisine kümelerin elemanlarını yazacağız ve soluna nokta koyarak yazacağız. Sadece dikkat etmemiz gereken şey bu. Buna da işte Venn şeması ile gösterme diyoruz. Kapalı eğrinin dışına da kümenin ismini yazmamız lazım tabii ki de. Kümenin adı yazılır. Bu da e, daire olması şart değildir bir de. Kümenin dışına herhangi bir yere ismini yazabilirsiniz ve bu kapalı eğrinin de ne olmaması gerekiyormuş? Daha doğrusu ne olması şart değilmiş? Daire olması şart değil. Ama ben size yine çok fazla karşılaşacağınız genel gösterimi yapayım. O da şudur. Mesela Tabii ki de kapalı olacak. Bakın açık bir küme olmaz. Şöyle düzeltir mi bizi? Evet, düzeltti. Teknolojiden yararlandık yine. Bir küme e, şeması çizdim. Buna işte Venn şeması deniyor ve A kümesi diyelim. Şimdi ben A kümesinin elemanlarını dolduracağım içine. Yine nokta koyuyorum önce ve elemanı yazıyorum. Mesela A elemanı. İşte nokta koydum, B elemanı. Birkaç tane de e, sembol yaptım. Mesela yıldız elemanı. İşte ne olsun? üç elemanı gibi. Kaç tane eleman yazdım yine? dört tane yazdım. O yüzden buna da düzgün yazalım şurayı. S A diyoruz eşittir dört. Yani A kümesinin eleman sayısı dört diyoruz. Venn şemasıyla da gösterme bu şekilde diyebilirim ve geçiyorum. Bence yeterince anlaşılmıştır. Dediğim gibi kapalı olmak zorunda şekliniz. Ha, böyle olmak zorunda değil. Şu şekilde de mesela B kümesi yapabilirsiniz. Kare olabilir vesaire vesaire. Yani şöyle de olabilir. Hiç fark etmez. Kapalı olsun yeter. Ama dediğim gibi en çok ilk haliyle yumurta gibi orada, değil mi? Çok güzel bir yumurta çizdim. Yumurta şeklinde bir e, eğri çiziyoruz. Buna da Venn şeması diyoruz. Son gösterim yöntemim de ortak özellik yöntemi. Kümenin elemanları arasında ortak bir özellik varsa tabii ki de bunu kullanabiliyoruz. Mesela işte şurada yoktu, benim A kümesindeki elemanlarda bir ortak özellik yoktu. Eğer varsa bu ortak özellik yöntemini kullanabiliyoruz. Şimdi e, bu çok enteresan, değişik bir yöntemdir. O yüzden iyi dinleyin. Ortak özellik yöntemiyle gösterilmesi denir dedik. Nasıl başlıyoruz biliyor musunuz? Şimdi ben burada yazanları adım adım tekrardan yazarak size anlatacağım. A kümesi eşittir diyorum. Küme parantezimi açıyorum. Şöyle yazacağız bakın. A kümesi mesela X elemanlarından oluşsun. Yani bilinmeyenlerden daha doğrusu. Hani buradaki şurada yazıyor ya X. O X eleman gibi değil. Onu eleman gibi düşünmeyin. E, kümenin içindeki diğer elemanlar gibi düşünün. Yani bütün elemanları bilinmeyen olarak orada saklamışız. Geneli tanımlayacağım yani. İçerideki elemanların ortaklığını tanımlayacağım. Özelliğini yani. Şimdi X'lerden oluşur. A kümesi eşittir. X'lerden oluşur ve çok önemli bir işaret geliyor. X öyle ki. Çok enteresan değil mi? Yani o biçim gibi de düşünebilirsiniz. İlk duyduğumda benim için de çok enteresan bir tabir olmuştu. Öyle ki kelimesi. Öyle ki diyoruz. Bir örnek verelim. Mesela ne olsun? Şöyle olsun. Şimdi X öyle ki X virgül, yani X'i tanımlıyorum şimdi. Hani kümemin elemanlarını ben X gibi tarif ediyorum. O genel tarif X ve bu X'ler öyle ki dedim. Yani X'ler öyle ki ve şimdi X'i tanımlıyorum. Ee, ne diyelim? Şöyle sallamadan düzgün bir örnek verelim. Mesela Türkçemizdeki Ne olsun? Bu sefer sesli harfler diyelim. Sesli harfler. Tanımladım. Kümenin çok net bir tanımı oluştu ve artık kapatıyorum. Şimdi burada e hocam bu kümenin kaç elemanı var, işte ne yapmamız lazım gibi düşünüyorsunuz ya. Bu kümeyi önce yazmanız lazım çünkü ben bunu ortak özellikle tanımladım. O zaman A kümesi eşittir diyeceğim. Şimdi liste yöntemiyle gösteriyorum bak. Şöyle liste yöntemini açacağım. Hatta kümeyi açtım, kapattım. İçine de elemanları yazıyorum. Sesli harfler kimler? A, E, I, I, O, Ö, U ve Ü yazıyorum. Bitiyor. İşte ortak özellik budur. Eğer şu kümede ortak bir özellik varsa, elemanlar arasında ortak özellik varsa onu ortak özellik yöntemiyle de kısaca gösterebiliyorsunuz. Mesela ilk örneklerde ne yapmıştık? İki basamaklı doğal sayılar demiştim değil mi? İşte on, on bir, on iki, on üç, doksan dokuza kadar yazmak zorunda değilsin. Bana o kümeyi şöyle gösterebilirsin bak. X öyle ki X ne, neydir? Hani tanımlıyorum. X şudur. Ee, iki basamaklı, iki basamaklı doğal sayılar. İğrenç yazımdan dolayı özür dileyerekten noktayı koydum. Parantezi kapattım ve bitti. İşte bu kadar. Bence net bir şekilde anlaşılmıştır. Tabii bunu kullanabilmeniz için tekrardan söylüyorum. Ortak özellik olmak zorunda. Tamam mı? Öyle paldır küldür kullanamazsınız. Geldim son örneğime. Ankara kelimesindeki harflerin oluşturduğu kümeyi aşağıdaki öğrendiğimiz bu üç yöntemle gösterelim. Liste yöntemi, kümemiz ne olsun? Atıyorum A kümesi olsun yine hadi. Şöyle kümeyi açtım. Harfleri yazıyorum. Nedir? Küçük harflerle de yazabilirsiniz. Fark etmez. Büyüklerle de yazabilirsiniz. Ama küme ismiyle karışmasın diye ben küçük harfle yazıyorum. A, N, K, A yazacağım ama yazamıyorum. Manisa örneğini hatırlayın. Çünkü içeride bir tane daha A var. İsraf yok diyorum ve devam ediyorum. Ankara. Bir tane de R koydum mu olayı bitiriyorum ve kümeyi kapatıyorum. Bakın bu elemanları alarak ben istediğim kadar kullanma hakkım var. Bir şekilde Ankara yazabiliyorum değil mi? İşte önemli olan nokta tam olarak bu. Yine A kümesi diyelim. Şöyle bir Venn şeması yapalım. Ee, tabii bu kapalı olacak. Şöyle kapattım. Yine nokta koyuyorum ve kümenin elemanlarını şöyle yazıyorum. Gelelim ortak özellik yöntemine. A kümesi eşittir dedim. X'lerden oluşuyor. X'ler öyle ki X işte nedir? Ankara kelimesindeki ne diyeceğiz? Harfler diyeceğiz. Tabii ki de böyle siz iğrenç şekilde <laughs> notlar almayın. Benim gibi yapmayın. Öğretmenin dediğini yap, yazdığını yapma diyebiliriz.
Bu dersim sona erdi. Umarım keyifli ve verimli bir ders olmuştur. Biraz uzattık ama e, kümelere dediğim gibi ilk defa giriş yaptığımız için bir miktar uzadı dersimiz. İlerleyen derste, daha doğrusu zaten bir tane dersimiz kaldı kamp için. Orada da size boş kümeyi ve birkaç konu başlığım daha var. Onları anlatacağım. E, ondan sonra da güzel bir soru çözümüne geçeceğiz. Çok verimli olacağını düşünüyorum. O soru çözümlerinin daha çok pekişeceksiniz. Kitap almayı çok soran arkadaşımız var ama bence yirmi bir Eylül'ü bekleyin derim. Ee, öğretmenlerinizle tabii yirmi bir Eylül'den daha sonra da karşılaşabilirsiniz ama sizlere zaten tavsiye edecektir. Şu aşamada online olarak, yani internet üzerinden bulabildiğiniz soruları çözmenize daha büyük fayda var. Boşuna şimdiden para vermenizi tavsiye etmiyorum. Dediğim gibi müfredat değişir, bir şey olur, konu azaltılır vesaire. Şu aşamada çok fazla para harcamaya bence gerek yok. Ama benim çok param var ille de alacağım diyorsan herhangi bir dokuzuncu sınıf kitabı alabilirsin. Burada çok da yayına takılmanıza gerek yok. Çünkü siz daha ilk defa dokuzuncu sınıfa geçiyorsunuz ve burada hani olabildiğince pratik yapmanız, her soruyu bir şekilde görebilmeniz önemli. Herhangi bir bildik yayını alabilirsiniz. Daha önce sekizinci sınıfta kullandığınız yayınlardan e, yola çıkabilirsiniz ya da e, duyduğunuz, bildiğiniz herhangi bir yayını alın. Burada spesifik olarak işte şu kitap acayip süper, kesin bu kitabı alın şeklinde bir önerim yok açıkçası. Ama dediğim gibi kitap almaktansa önceliğiniz online çözümler olsun. Yani e, internet üstünden bakın, soru bulabilirsiniz. Zaten pek çok mantık ve küme sorusu internette bulabilirsiniz. Hele kümenin zaten çok uzun bir geçmişi var. Mantık konusunun ise e, çok uzun bir geçmişi yok açıkçası. Mantık konusu, e, o konuda da bir hadi uza-, iyice uzatalım <laughs> dersi. Ben liseye başladım, ilk yılda geldi müfredata. Daha önce hiç yoktu. O yüzden de benim için çok özel bir anlam ve yeri vardır. Ne alakaysa değil mi? Ama öyle işte. Anlam ve yeri budur. Yani ilk defa geçen senelerde yoktu. Bunu da nereden hatırlıyorum? Çünkü, e, hani o zamanlar zaten piyasada çok fazla kitap da yok. E, liseye yeni başladık. İyi de bir işte gaza gelmişiz, aynı sizin gibi böyle iyi bir puan almışız. Hadi bir kitap alalım bilmem ne, ama tabii ki de sıfır kitap. Zaten çok fazla seçenek yok dediğim gibi. E, sıfır kitap da almak istemiyoruz. Pahalı. Hani o zamanlar daha da pahalıydı. Şimdi çok fazla kitap olduğu için. Gerçi şimdi de pahalı da. E, ikinci el alacağım. E, ikinci el kitaplara bakıyoruz. Mantık yok. Direkt kümelerden <laughs> başlıyor bütün kitaplar. E, orada işte bu acı gerçek yüzüme çarptı. Mantık konusu ilk defa girmiş müf-, müfredatı diye. Çok çok eskilerde zaten, e, varmış sanırım yine de. E, kaldırılmış, yeniden gelmiş. İşte bizim de böyle bir dinamik eğitim sistemimiz var. Yani konu bir giriyor bir çıkıyor. Mesela kümeler konusu ortaokulda vardı aslında. Kalktı. Sonra sizden sonra yedinci sınıfa geçtiniz. altıncı sınıfa ilk defa geldi yine kümeler konusu. Aslında şu an yine ortaokulda var. iki sene önce geldi ama dolayısıyla size denk gelmedi. Ee, böyle de bir şanssızlığınız var aslında. Böyle.
Yeter, uzatmayalım artık dersi. Bu arada arkadaşlarınıza haber vermeyi unutmayın. Hepsine selamlarımı söyleyin. Kampa bekliyoruz. Soru çözümlerine bekliyoruz. Ve tabii ki de e, bundan sonra artık lise de başlayacak. Rehberlik ve motivasyon videolarımız da gelmeye başlayacak artık biraz daha. Çünkü daha da önemsiyorum artık bu dönemden itibaren. Neden? E, yeni bir dünyadayız. E, artık bu dünyanın başka gereksinimleri, başka ihtiyaçları var. Başka adaptasyon yöntemleri geliştirmemiz gerekiyor. Eskisi gibi artık e, herkesin bildiği, ezberlediği, alışılagelmiş sistemler yok. Dolayısıyla e, hızlı adapte olan tabii ki de çok ciddi bir fark atıp öne geçecek. Bu yüzden bu niye siz olmayasınız diyorum. Bir sonraki derste görüşünceye dek kendinize çok iyi bakın ve matematikle kalın. Hoşça kalın.